Selam arkadaşlar. Pattaya'dayım yine. Nihayet yaşadığım yere geldim. Bugün sizlere çoğu videolarımda bahsetmediğim Pattaya ile alakalı çok ilginç bilgiler vereceğim. Tamam, Pattaya'ya belki gelenler çoğu biliyor ama gelip de bilmeyenler de çok. Mesela Pattaya'da en kolay şekilde nasıl kız arkadaş edinebilirim? Gogo barlar nedir? İçerisinde neler yapılır? Ping pong show barları nedir? İçerisinde neler yapılır? Bira barları nedir? Gelenekleri veya usulleri nedir? Yani bilmediğiniz çok şeyler, yani Pattaya hakkında en önemli bilgiler her zaman olduğu gibi en doğru şekilde Adil Geziyor YouTube kanalımda. Öncelikle barlardan, gogo barlardan ve diskolardan başlayacağım. Pattaya'da nerede ve nasıl kız arkadaş edinebilirim? Onu videonun sonuna saklayacağım. Çünkü çoğunuz diyeceksiniz, yok canım böyle bir şey olur mu? Evet, Pattaya'da oluyor arkadaşlar. Burası Pattaya. Her video dediğim gibi bir daha değil. Pattaya ile Tayland'ı kesinlikle karıştırmayın. Yani bu Pattaya'da yaptığınızı Tayland'ın diğer yerlerinde yapmayın, yapamazsınız. Çünkü öyle bir şey yok. Bu anlattığım olay sadece Pattaya'da. Çünkü Pattaya'ya gelenler buraya gerek Pattaya'daki tapınakları gezmeye veya müzeleri gezmeye geliyorlar. Gelmiyorlar. <laughs> Ve bu iş için geldikleri için Pattaya'da her şey normal. Bir daha diyorum, Pattaya farklı, Tayland farklı. Evet, şimdi başlıyoruz. Ve gogo barlar. Türkler genellikle gogo bara gitmezler. Türkler genellikle ağırlıkta diskoteklere, barlara giderler. Ama gogo barlar biraz daha Koreliler ve Japonlar tam bir gogo bar hastasıdır. Gogo barlar, önce bir görüntüyü görelim. Ondan sonra üzerine konuşacağım.
Ve böylece Pattaya'da binlerce, belki de on binlerce gogo barlar var arkadaşlar. Bu gogo barlar farklı tarzlarda. Kimisi üstünü çıkarır, kimisi altını üstünü çıkarır. Bazı gogo barlarda çırılçıplak dans ederler. Bazı gogo barlarda işte ortada bir duş yeri vardır, köpüklü sabun. İstediğiniz gibi gider sabunlarsınız. İstiyorsanız beraber o sabunla beraber içerisine girebilirsiniz. Yani gogo barlar böyle. Bir de gogo barların bir özelliği kazıklama olayı yoktur. Yani dışarıda bir disco barda bir içkiyi kaç içiyorsanız içeride de aynı fiyattır. Bu kızlar yanınıza gelirler. Sanki 40 yıllık kocanız gibi otururlar yanınıza. İşte sağınızı ellerler, solunuzu ellerler, kucağınıza otururlar. Çırılçıplak. Şimdi sıkıntı yok. İstediğiniz gibi elleyebilirsiniz. Yani Türkiye gibi değil, onu söyleyeyim. Ha, eğer kıza bir içki ısmarlarsınız, kız yanınızda kalır. İçki ısmarlamazsanız kız gider. Yani buranın kuralı da öyle. Yani kızların içtiği içki de hemen hemen sizin içeceğiniz fiyattadır. Yani öyle pek bir kazıklama olayı yok burada. O yüzden gogobarlar farklı bir yerler. Dediğim gibi her gogobarın farklı bir konsepti var. Dediğim gibi üstünü çıkaran var, altını çıkaran var, komple çıkaran var, duş alan var, köpüklü sabun da var. İstediğiniz gibi, yani biraz şey ama biraz ilginç gelecek ama istediğiniz yere elleyebilirsiniz. İstiyorsanız eğer vallahi öpeyim, okşayın, yalayın. Öyle gogo barlar da var. Fiyat olarak değişen bir şey yok. Yani her şeyi açık açık söyleyeyim de ya böyle bir şey var mı demeyin. Var. Niye var arkadaşlar? Çünkü bir daha dediğim gibi Pattaya dünyanın eğlence merkezi. Yani daha doğrusu seks merkezi. Yani bunu herkes biliyor. Bunu saklamakla, gizlemekle zaten olmuyor. Daha önce dediğim gibi buranın hükümeti de biliyor, esnafı da biliyor, halkı da biliyor. Zaten onun için bu işi yapmak için Pattaya'ya gelirler ve Pattaya onun için serbest. Bira barları. Bira barları size şöyle anlatayım. İşte önce bir görüntüyü görelim.
Burada onlarca kızlar var. Oturuyorsunuz. Kız yanınıza gelir. İsterseniz bir şeyler ısmarlarsınız. Yok, istemeseniz ısmarlamazsınız. O size bağlı. Burada mecburi diye bir şey yok. Ve bu kızlarla oturur sohbet edersiniz. Bir şeyler içersiniz. Eğer kızla anlaşırsanız kız sizinle çıkar. Yalnız bira barlarındaki bir kuralda o kızı oradan çıkardığınız zaman, gerçi barına göre değişiyor. O bara 300 baht ödemeniz gerekiyor. Bazı barlarda 400-500 isteyen de var. Çünkü o kızlar orada çalıştığı için, yani o kızı çıkarmak için bara 300 baht gibi bir para ödüyorsunuz. Ondan sonra tabii kızla kaça anlaşırsanız kız sizinle geliyor. Sonuçta bunların işi o. Yani bira barlarındaki sistem bu. Ha ne olur? Genellikle böyle bu tarz dışarıdaki bira barları saat 2'ye kadar çalışıyor. 2'den sonra anlaşırsınız. Kızın mesaisi bittikten sonra alabilirsiniz anlaşırsanız. Yani o size bağlı, siz de kızın anlaşmasına bağlı. Ya bira barlarda böyle. Yani dediğim gibi yani Pattaya'da limit veya sınır yok. Çünkü sonuçta bu kızlar Pattaya'ya bu iş için geldiği için burada bir problem yok. Yani rahatlıkla hiç çekinmeden yani gelmişken tatilinizi yapın derim. Evet, sıra diskoteklere geldi mi? Evet, diskotekleri de bir görelim. Buradaki diskoteklerin sistemi gayet basit. Normal bir diskoya girer gibi giriyorsunuz. Ve diskoda yüzlerce, bazı diskoteklerde 200, 300, 400, 500 bine yakın kızlar var. Ve bu kızların hepsi dediğim gibi müşteri arıyorlar. Hepsi grup halindedir. Genellikle 3-4 kişi veya yalnız olanlar var. Ve bunlar gelirler diskotekte, hangisini gözünüz kesiyorsa, hangi kızı beğendiyseniz ister masasına gidin konuşun, ister kızı masanıza davet edin. Çünkü çekinmenize gerek yok, çünkü kızların işi bu. Yani onlar da bu iş için geliyor.
Bir diskotekte çalışan, yani devamlı müşterileri vardır. Her akşam oraya giderler. Bu işten başka iş yapmazlar. Bir de diskolarda ve barlarda. Atıyorum kız eczanede çalışıyor. Eczane işi bittikten sonra akşamları diskoteye giderler. Hem eğlenirler hem müşteri bulurlar. Örneğin kız bankada çalışıyor veya bir restoranda çalışıyor veya bira barlarında çalışıyor. İkide kapandıktan sonra, yani mesaisini bitiren, hastanede çalışmış, avukatmış, doktormuş, hiç fark etmiyor. Çünkü burası Pattaya. Ve bu kızlar belirli bir saatten sonra, genellikle akşam, yani 1-2'den sonra ek iş olarak da hem giderler diskote eğlenirler, hem bir müşteri bulurlarsa onunla beraber yer içer eğlenirler. Akşam da giderler, parasını alır gider. Yani bu ekonomiye bir katkı değil. Çünkü sonuçta Pattaya böyle. Yani siz zannetmeyin ki Pattaya'ya gelen kızlar, efendim bu kız bankada çalışıyor, bu kız işte resepsiyonda çalışıyor, bu kız büroda çalışıyor, bu kız mağazada satıcı olarak çalışıyor. Bu işi yapmaz demeyin. Demeyin. Çünkü %90, bakın %90'ı işten sonra bu işe giderler. Çünkü aldıkları para yetmez. Yetse bile, çünkü Pattaya'dalar. Burada hayat sabaha kadar devam ettiği için ve bu kızlar gelirler, hem eğlenirler, hem gülerler, hem zevkini alırlar, hem de parasını alırlar. Çünkü her zaman dediğim gibi burası Tayland değil, burası Pattaya. Ve bir de ping pong show barları var. Orayı pek fazla insanlar bilmez. Oranın konsepti biraz daha farklı. Çünkü ping pong show denen yerler izliyorsunuz. Yani size şöyle söyleyeyim açık ve net olarak. Ping pong show'da kızlar şov yapıyor. Diyeceksiniz ki nasıl bir şov? Örneğin normalde biz düdüğü ağzımızla çalarız, değil mi? Ama o kızlar işte o düdüğü başka yerleriyle çalıyorlar. Bak inanın. Bir ıhınıyorlar, düdük çalıyorlar. Ping pong topuyla, kola şişeleriyle, jiletle, balon şişirmelerle, yani o kız cinsel organlarıyla, yani yapmadıkları şovlar yok. Bir de diyorlar sakın bunları evinizde denemeyin diyorlar. O biliyorsunuz yabancı turist bayanlar da geliyor ve erkeklere. Gırgırına diyorlar sakın bunları evde hanımınıza denetmeyin veya <laughs> çünkü diyorlar bu işler tehlikeli, bu işin biz uzmanıyız diyorlar. Ama gerçekten yani eğer gidip görmediyseniz, yani Pattaya'ya gelip de bu ping pong şovlarını görmediyseniz arkadaşlar, madem ki Pattaya'ya geldiniz size tavsiye ederim. Gidin o ping pong şovlara. O kızların cinsel organlarıyla ne şovlar yaptıklarına, ne marifetler yaptıklarına inan bir şahit olun.
Ha, şimdi arkadaşlar diyecek ya nereden biliyorsun? La gittim gördüm işte, nereden bileceğim? Allah Allah, burası Pattaya. Sonuçta işim gereği gittim, her şeyi gördüm, öğrendim. Ne yaptıklarını da biliyorum. Ha, sonuçta denemiyorum ama yani biliyorum ne yaptıklarını. Eğer Pattaya'ya gelirseniz inanın yani o ping pong show barlarına gidin. Oradaki o kızların o küçücük şeyleriyle o yaptıkları marifetleri bir görün derim. Sıra masaj salonlarına geldi. Şimdi önce bir masaj salonlarını bir görelim. Daha sonra detayını anlatacağım yine. Pattaya'nın hangi yerine giderseniz gidin her yerde adım başı, genellikle merkezi yerlerde adım başı bir masaj salonu vardır. Ve bu masaj salonları gerek Tayland masajı, yağ masajı, farklı masajlar vardır. Bu genellikle büyük ana yol üzerindeki masaj salonlarında normal masajlar yapılır. Ama bir de bunun hemen bakın şöyle küçük bir ara sokaklar vardır. Bir de bu ara sokaklarda bazı masaj salonları vardır. Farklı masajlar yaparlar. Yani mutlu son masajı dediğimiz masajlardan yaparlar. Zaten bunu yani size belli ederler zaten oraya vardığınızda olay zaten anlarsınız ki size farklı türlü masajlar yapmak istiyor. O yüzden yani Tayland demek, Tayland masajı demek. Yani sonuçta buraya gelen insanlar da yani masaj yaptırmadan gitmezler. Ha, normal masaj yaptıran da var. Diğer mutlu son masajı yaptıranlar da var ama bunlar tabii dediğim gibi ara sokaklarda, yani böyle ana cadde üzerlerinde yok. Ana olur. Burada masaj yapan kızlarla dediğim gibi yine tanışırsınız. Masaj saatinden sonra buluşursunuz, gider eğlenirsiniz. Dediğim gibi burası Pattaya.
Pattaya'da birkaç tane Rus barı vardır. Yalnız buraya girdiğinizde biraz dikkat edin çünkü fiyatlar diğer yerlere nazaran biraz daha pahalıdır. Ve Pattaya'da sadece Taylandlı kızlar yok. Ruslar, bilhassa Uzbekistanlı kızlar çok, Afrikalı kızlar çok, Laos, Kamboçya, Vietnam, Myanmar ve diğer ülkelerden buraya bu iş için gelen kızlar var. Nasıl ki dünyanın her ülkesinden erkekler geliyorsa Bu turizm için dünyanın her ülkesinden gelen kızlar da var. Yani sadece Taylandlı kızlar yok. Buranın bir özelliği de buranın lady boyları. Yani Taylandca katue dediğimiz lady boylar. Yani travestiler. Bunların özel müşterileri vardır. Dünyanın her ülkesinden özellikle gördüğünüz gibi bu travesti yani lady boylar için gelen turistler çoktur. Yani bunların kendilerine göre belli bir müşterileri vardır. Ve inanın diğer kızların çoğundan da pahalı giderler. Ve çoğunun da müşterisi var. Yalnız bunlarda tabii biraz dikkat etmek gerek. Bunlar diğer kızlara nazaran ne kadar böyle zarif görünseler de biraz serttiler, sonuçta erkek.
Evet arkadaşlar ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Pattaya'da nerede kız arkadaş bulabilirim? Her yerde. Arkadaşlar bakın. Her yerde bulabilirsiniz. Zaten diskotekleri, barları, gogo barları, şunu bunu zaten anlattım. Yani sonuçta bu kızlar onun için burada, hiç çekinmenize gerek yok. Caddede yürüyorsunuz örneğin. Bir alışveriş merkezine gittiniz. Gözünüzü bir kız kestirdiniz ve hoşunuza gitti. Gidin konuşun kızla. Hiç çekinmeyin. Bir mağazada da olabilir, alışveriş merkezi de olabilir. Örneğin bir restoranda gittiniz, orada çalışan bir kız hoşunuza gitti, gidin konuşun. Ama konuşun, teklif edin. Önce bir hal hatır sorun. Bu akşam ne yapıyorsunuz? Bir şey içebilir miyiz? Deyin. %95 evettir. Ha, o %5'lik bir kesimi de bayan evli olabilir, arkadaşı olabilir ve o gün çıkamayabilir. Ama genel olarak eğer bir kız otelde çalışıyorsa beğendiyseniz teklif edin. Boşsa yok demez. Yani sen onu bana teklif ettin diye Türkiye gibi senin baba ağzına demezler. Çünkü sonuçta burası Pattaya ve bu kızlar o iş için ve çok da mutlu olurlar. Önce iltifatla başlayın. Çok güzelsiniz deyin, çok hoşlarına gider. Örneğin bir restoranta yemek yemeye gittiniz, oradaki servisçi kız hoşunuza gitti. Gidin konuşun, hiç çekinmeyin. Mesela caddede yürüyorsunuz, bir kız gördünüz. Çekinmeyin, gidin, sohbet edin, konuşun. Bu akşam ne yapıyorsunuz? Beraber çıkalım, bir şey içelim mi diye. %95 evettir. Tabii ki arkadaşı olması, evli olmasa. Ama sen bunu bana teklif ettin diye asla size bir sert çıkmazlar, sert tepki vermezler, gülerler, hoşlarına gider. İstemiyorsa yok teşekkür ederim der. Çünkü sonuçta burası dediğim gibi Pattaya.
Buradaki bayanlar nerede çalışırsa çalışsın. Daha önce de söyledim ya. Büroymuş, hastaneymiş, mağazaymış, eczaneymiş, hiç fark etmiyor. İş mesailerinden sonra bu kızların %90, %95'i akşamları çıkıp diskolarda, barlarda eğlenip müşteri arıyorlar. Sonuçta daha önce dediğim gibi Pattaya dünyanın eğlence merkezi. Esnafından alın da halkına kadar, hükümetinden dünyanın diğer ülkelerine ve işte niçin Pattaya'ya gelenlerin %98, %99'u bekar erkeklerdir. Çünkü burada serbestsiniz arkadaşlar. Burada bir kızla anlaşıp otelinize götürebiliyorsunuz. Çünkü oteller onun için. Bu oteller de biliyorlar ki bu yabancı erkekler Pattaya'ya tarihi yerleri görmeye değil veya tapınakları görüp Budalarla sohbet etmeye de değil ve karı kız için geliyor. Çünkü Pattaya turizmi bunun için. Hükümet de biliyor. Ve onun için otellerde hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi alın götürün. Hiçbir problem yok. Yalnız tabii ki her şeyi de yapacağınız zaman biraz da Türklere diyorum. Yani ben parayı veririm, her şeyi yaparım. Öyle bir şeye girmeyin. Çünkü kötü bir imaj yaratıyor. Önceden iyi davranın. Çünkü son zamanlarda Türk turist profili çok değişti. Yani kızlar şu anki Türklerden pek memnun değil. Onu söylerim. Onun için iyi bir şekilde yaklaşın. Eğer buranın kızlarına siz bir adım atarsanız inanın onlar size 5 adım atar. Bunu da söyleyeyim yani tecrübeme dayanarak. Bazı arkadaşlar diyor abi sen bunların hepsini nereden biliyorsun? Ya biliyorum çünkü ben 10 yıldır Pattaya'da yaşıyorum ve gitmediğim, girmediğim, görmediğim yer kalmadı. Niye? İşim bu. Ha ben YouTube'a 1,5 yıldır oldu ki YouTube kanalım var. Ben daha önce televizyon kanallarına program çektiğim için benim işim bu. Ben ülke ülke gezip bazı kanallara program hazırlıyordum ki şu anda da yine aynı. Belgesel tarzında küçük videolar hazırlayıp farklı yabancı kanallara veriyorum. Ha, YouTube benim için bir hobiydi ve şu andaki YouTube'a ağırlık verdim. Niye? Gezmeyi seviyorum. Onun için dediğim gibi Pattaya'ya geldiğinizde ben kız arkadaş bulabilir miyim? Nerede bulabilirim? Hiç kafanızda bir soru işareti kalmasın. Pattaya'nın neresine giderseniz gidin. Hoşunuza giden bir kız varsa gidin sohbet edin. Teklif edin, konuşun. Eminim %95 evet olur. Onun için Pattaya'ya geldiğinizde kendinizi yalnız hissetmezsiniz. Bir de bir tüyo vereyim. Örneğin Pattaya'ya geldiniz, fazla dil bilmiyorsunuz veya gezecek yer bilmiyorsunuz. Bir hafta mı iki haftalığına mı geldiniz? Bakın.
En mantıklısı, dil bilmeyen arkadaşlar için de daha çok iyi. Her gün farklı farklı kızlarla derdini anlatmaktansa iyi birisini bulun, anlaşın bir hafta, 2 hafta, 3 hafta ve o sürece o kızla kalın. Çünkü o kız sizi zaten fazla dil bilmediğiniz için sizi pek fazla yormaz ve istediğiniz yeri gezdirir. Sizinle eğlenir, hem sizi eğlendirir. Çünkü 2-3 hafta beraber kaldığınız için aranızda bir sempati oluşuyor. Yani her gün her gün değiştirip farklı farklı maceraya girmektense tecrübe edene kadar, her tarafı iyice öğrenene kadar bir tane iyi birisini bulun, onunla kalın. Ya benim tavsiyem bu ama yok ben kardeşim her gün bir tane değiştireceğim diyorsanız sıkıntı yok. Dediğim gibi burası Pattaya. Zannediyorum her şeyi açık ve net olarak anlattım. Yani herkesin anlayacağı bir dilden, saklısı gizlisi olmadan Pattaya'nın durumunu böylelikle özetledim. Evet, umarım bu anlattıklarım herkesin kulağına hoş gelmiştir ki hoş geliyor. Tabii ki böyle bir yaşam, böyle bir tatil, yani herkes geçirmek ister ki bunlar doğru arkadaşlar. Evet, yani bu anlattıklarım ve gösterdiklerimin hepsi Pattaya'da mevcut. Çünkü Pattaya bunun yeri dünyaca ünlü tatil merkezi diyeyim. Evet, daha güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.